Evet, üçüncü günden herkese merhaba. Dün Bursa'ya geldim. Uludağ yapacaktım ama çok geç çıktığım için yapamadım. Olsun, problem yok. Ee, Kuzengil'de dinlenip Uludağ Milli Park'a geldim. Yaklaşık on bir kilometre var buradan sonra zirveye. Buraya kadar iyi geçti. Asıl olay bundan sonra. Eksi üç derece şu an sanırım. Eskiden daha fazla tabii. Ee, öyle her şey yolunda. Öyle köpekler rahat bırakmadı beni ya buraya geldim. Hadi. Bay bay. <laughs> Tam kapatırken tane geldi işte böyle. Alıştık artık abi. Yapacak bir şey yok. Daha on bir kilometre. Şimdi ismini unuttum ama çok güzeller. Yazarım buraya ne ağaçlar olduğunu. Hatırlarsam. Evet, herkese merhaba tekrar.
Lan an itibariyle Uludağ zirve. Hop! Aynaya bak be usta. Amına koyayım, dağın başında bile. Ulan zirveye geldik, olaya bak ya adam. Evet, sürüş bitti. Yani tırmanış bitti. Ee, Uludağ zirveye ulaştım sonunda. Ee, Sancaktepe'den başladım acı. Oradan e, Kartepe yapıp Sakarya'ya geçtim. Sakarya'da bir gece kaldıktan sonra e, İnegöl tarafından Bursa'ya geçtim. Bursa'da da bir gece kaldıktan sonra sabah dokuz gibi çıkıp buraya geldim. Rakım bin dokuz yüz yirmi üç, bin sekiz yüz altmış dokuz metre toplamışım. Ee, yaklaşık otuz altı kilometre falan yaptım daha henüz. Ee, muazzam bir tırmanış rotası. Yol kapalı değildi zaten sezon açıldığı için. Ee, buradaki yolu bayağı açıyorlar, tuzlayıp sürekli. Ee, kar küreme makineleri ayarlıyor. Sonuçta insanlar buraya kışın kayak yapmaya geliyor. Şu güzelmiş bak. Öyle geldik. Burada birkaç manzara fotoğrafı çekelim. Bayağı bir kar var. Efsane görüntü. Kayak malzemeleri buradan kiralayabilirsiniz. Yani bu otel, birçok şey var. Fiyat elli liraydı. Burada ne kadar bilmiyorum. Ee, ski'de yedi yüz elli sekiz yüz elli lira yazıyordu. Kayaklar üç yüz lira. Ee, kıyafet de sanırım üç yüz lira kiralaması. Öyle. Uludağ macerası. İndiğimde on beş derece beni karşılayacak. Şu an burası eksi dört veya eksi altı derece. Ee, durduğum için titriyorum, o yüzden ben gidiyorum. Görüşürüz.